Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün Antalya Konyaaltı'ndayız. Bugün gezimizin beşinci gününde Konyaaltı'ya geldik. Konya nasıl derseniz biraz rüzgar ama denizi güzel, temiz, zamanda çakıl taşlarından oluşuyor sahili. Yani kum derdi yok. Burada e, şarj istasyonları var. Telefon şarj istasyonları. Aynı zamanda kablosuz şarj istasyonları da var. Tamamen e, güneş enerjisiyle çalışıyor. Gördüğünüz gibi kiralık elektrikli bisiklet ve normal bisikletler de mevcuttur. Aynı zamanda kafeteryalar, parklar ve yeşil alan, bisiklet alanı, bisiklet yolu mevcuttur. Burada güven çemberi diye bir şey var. Ee, telefondan Q R kodu kullanarak güven çemberi uygulamasını indiriyorsunuz. Daha sonra ee, kablosuz bir şekilde telefonunuz şarj oluyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin sunmuş olduğu e, bisiklet ve kaykay paten sahalarını görüyorsunuz. Aynı zamanda e, sahilde her iki yüz elli üç yüz metreye bir can kurtaranlar beklemektedir. E, halk tamamen ücretsiz bir şekilde bu plajı kullanıyor. Ücretli olarak da kullanılacak yerler var, şezlonglar var, ça-, e, çadırlar var, dondurma çadırları diyebiliriz. Onun dışında gördüğünüz gibi balon turları var. Yine zamanda e, motorlu tekne kiralayabiliyorsunuz. Jet skiler var. Onun dışında e, eğlence yapılacak şeyler çok yani.
Burada görmüş olduğunuz gibi bol miktarda palmiye ağaçları, çam ağaçları ve diğer Akdeniz iklimine ayak uyduran ağaçlarımız mevcuttur. Parklar, bahçeler, Antalya Belediyesi burada güzel çalışmış diyebiliriz. Gördüğünüz gibi e, boylu boyunca bir sahil var. Yaklaşık bir, benim tahminim bir on kilometre uzaklığı var. Sahilin sonunda e, dağlar mevcut. Manzara gerçekten güzel. Yeşil alanı bol. E, piknik yapılacak yerler oldukça fazla. Oturup dinlenecek gölge yerler de çok. Hani daha ne diyebilirim size? Son olarak tatlı su. <clears throat> Nereden geldiğini tam olarak bilmiyorum ama bayağı yürüdükten sonra bir tatlı suya uğraştım. <laughs> Burada yine de insanlar eğleniyorlar bu tatlı suda. Ee, dediğim gibi sizlere gezdiğim yerleri göstermeye ve videolarını çekmeye devam edeceğim. Siz de bana destek için kanalıma abone olabilirsiniz. Abone olduysanız beğenebilir e, ya da arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz abone olmaları için. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler.